Veriyorum normal aile kütüğünü çıkartın ismini.
Gaziantep'te gece geç saatlerde iki katlı bir evin giriş katında çıkan yangında 25 yaşındaki İbrahim Polat yanarak can verdi. Yangın Şahinbey ilçesine bağlı Tepebaşı Mahallesi Abacı Emin Sokak'ta bulunan iki katlı bir evin giriş katında meydana geldi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Sobadan çıktığı iddia edilen yangında evde bulunan İbrahim Polat yanarak can verdi. Tatlıcı olan Polat'ın annesi ve kardeşinin yangın esnasında dışarıda olduğu öğrenildi. Ölümüyle yakınlarını yasa boğan Polat'ın cesedi polis ekiplerinin incelemesinin ardından otopsi için Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Evin tamamen yandığı yangınla ilgili polis ekipleri soruşturma başlattı.